Acizane bir falso görüyorum. Oyuncunun devamlı yerden kayarak yaptığı müdahaleleri gösteriliyor. İşte bu konuda ben şeye üzülüyorum mesela. Yani Türk takımları buralarda bu tip takımlarla karşılaşmamalı.
Bu seviyeden.
Bu işte Ağustos'ta fırsat transferi kovalarım. Nerede Ağustos'ta yapacaksın ki? Temmuz'da maçların başlıyor. Iskarta'da bekleyecek adamlardan bir tanesi olacak. E, Becao mesela iki tane Zimbru Kişinev alıyor maaşlar dahil. Özellikle altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Ofansif savunma anlamında Szymanski işe yarayacaktır.
Gol var mı ekranlarında? Topsuz Oyun'un yeni bölümünde bu defa Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı konuşacağız. Biliyorsunuz e, Konferans Ligi ön elemelerinde iki takımın da rakibi belli oldu. Fenerbahçe'den başlayalım istiyorum. Fenerbahçe Zimbru ile eşleşti. E, aslında eşleşmelerde böyle çok da detay vereceğimiz bir şey olmuyor. Genelde böyle transferlere giriyoruz. Hem biraz Zimbru'yu konuşalım. Maçın nasıl geçeceğine yönelik. Sonra da birazcık transferlere değiniriz.
Şimdi Zimbru son iki maçında izlediğim kadarıyla birisinde üçlü birisinde beşli savunmayla oynadı.
Hı hı.
Zimbru'nun e, en temel göze çarpan şeyi nedir? Genelde rakibin savunma kurgusunu bozmaya yönelik bir şekilde hücum ediyorlarmış gibi görünüyor.
Hı hı.
İşte rakip savunma dörtlüyse beş kişiyle ya da altı kişiyle ön alana böyle diziliyorlar tek sıra halinde.
Hı.
Genelde savunma oyuncularının sağına soluna şeklinde dizilmeye çalışıyorlar. Yani futbolun kendilerince doğrusunu yapmaya çalışan bir takım ama e, oraya kadar olan oyunla alakalı bir kurgu yok. Yani rakip savunmanın dengesini bozayım, onlar arasında bir paylaşım problemi yaratayım. Benimle birebir eşleşemesinler, sonrasına bir şekilde bakarız. Artık oraya topu nasıl getirirsek getiririz. E, üç kişi savunmada sabit birbirine yakın vaziyette beklerken ön taraftaki altılı blok, altılı bloğa top atmaya çalışıyorlar. Bir tanesi de seken topları toplamak üzerine odaklı hareket ediyor.
Topluyor.
Şimdi Zimbru ile alakalı çok fazla teknik taktik bir şeyden bahsetmek mümkün değil.
Hı hı.
Ee, Avrupa'nın ortalama altı takımlarında şöyle bir özellik söz konusu. Şimdi e, zarureten bütün bu ön eleme maçlarını vesaire hepsini seyretmeye çalışıyorum.
İzlemek zorundasın.
Kendilerine göre, ülkelerinin şartlarına ve e, konjonktürüne göre futbolun doğrularını yapmaya çalışıyorlar ama kalite yoksunular. Şimdi onlara göre futbolun doğruları da aslında bize göre biraz daha geriden gelen futbol doğruları gibi görünüyor bana. E, Zimbru'nun e, takım dizilişine baktığımızda Fenerbahçe ne yapmalı mesela? Bir an önce skoru almalı zaten. Bu, bu tip maçlarda rakibin direncini yükseltmeye gerek yok. Rakip zaten beşli diziliyor. iki tane de defansif orta saha koyuyor önüne. yedi kişiyle zaten senin önünü kapatmaya çalışıyor. Zimbru'yu vuracağınız zaman Zimbru'nun topla çıkmaya çalıştığı zaman olacaktır. Oyuncular rakip savunmayı e, dengesiz şekilde yakalamaya çalışmak için yüksek tempolu sprintlerle ön tarafa yerleşmeye çalışıyor. Bu zaman dilimi içerisinde Zimbru'ya gidip baskı yapmak çok anlamlı olmayabilir. Bırakın oyuncular koşsunlar.
Sizin üçüncü bölgeni, onların üçüncü bölgesi yani sizin savunma hattınıza yerleşsinler.
Hı hı.
Oraya top atarken baskı uygulasanız mesela muhtemelen atılacak on toptan yedi tanesini alırsınız. Oyuncularda uzun pasa yönelik bir meyil var çünkü birbirlerine çok uzak kalıyorlar. Savunma hattındaki üçlüyle ön taraftaki diğer grup arasında inanılmaz geniş ve uzun bir koridor oluşuyor. Kendi arkadaşlarına topu aktaramazlarsa geri dönemedikleri gibi savunma hattı da geriye doğru kaçıyor, size hareket alanı çoğaltıyor. Yani Fenerbahçe'nin yapması gereken şey gidip yedi kişinin üstüne yedi kişiyle baskı uygulamaktan ziyade biraz daha Zimbru Kişinev'i şöyle yuvarlak bir hesap söyleyeyim.
Hı hı.
yüzde otuz beş, yüzde kırk gibi toplu oynamasını sağlayabilirse Fenerbahçe rakibinin, onlar da hücum etmeyi düşünürse şayet o zaman kalite farkı daha net ortaya çıkacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Fenerbahçe topu rakibe bıraksın, e, top kovalasın demiyorum ama hani en azından işte yüzde yetmişe otuz gibi olmasın.
Öyle demiyorsun ama.
Biraz daha Fenerbahçe. İşte bunu sağlamanın yöntemi de maça fırtına gibi girip çabuk bir şekilde ilk on beş dakika rakibi sürklase edip sonra bulamadıysa skor birazcık gelmesine müsaade edip yirmi yirmi beş gibi işi bitirir zaten Fenerbahçe.
Hı hı.
Ee, Zimbru'nun Fenerbahçe'ye karşı uygulayacağı rakip analizinde yapacağı şeyler muhtemelen herkese özel tedbir almaya çalışmak olacaktır. Şimdi size bu kadar fazla özel tedbir almaya çalışan adamlar muhtemelen size inanılmaz bir oyun alanı bırakacaktır. Biz çıkar kendi topumuzu oynarız demez herhalde Zimbru Kişinev. Zaten kendi topumuz diyecekleri bir futbol mantıkları da yok.
Bir top. Evet, öyle bir sistemleri de yoktur.
Ya işte bu konuda ben şeye üzülüyorum mesela. Yani Türk takımları buralarda bu tip takımlarla karşılaşmamalı.
Bu seviyeden.
Bu, bu takımlar işte San Marino takımlarıyla vesairelerle birbiriyle çarpışıp bunların hepsinin içerisinden en iyileriyle belki bir ihtimal Türk takımları karşılaşmalı. Bu pozisyondayken gidiyorsun orada kendi liginde bile zaten on tane takım var.
Hı hı.
on takımın içerisinde şampiyon olamamış takım işte dört tane ön eleme oynayarak senin önüne geliyor falan. Hani bunları afaki söylüyorum, biraz daha abartarak söylüyorum. Türk takımlarının bütçelerine bakıyorum mesela, bir oyuncu alacağınız zaman Beşiktaş'ta üç milyon euro meselesinden dolayı hep dalga geçiliyor. Adamların kadro maliyeti zaten üç milyon üç yüz elli bin euro.
Bir transfer teklifi kadar.
Yani şimdi Djiku'nun işte iki yıllık sözleşme miktarı kadar ya da Becao mesela iki tane Zimbru Kişinev alıyor maaşlar dahil. Bu pozisyonda bu takımlarla karşılaşmak gerçekten Türk futbolu adına çok üzücü.
Evet.
E bu da yıllardır e, savurganlıkla yapılmış, e, sportif direktör getirip sportif direktöre uymayan transferler vesaire gibi neticelerden dolayı geldiğimiz nokta budur.
Bu takımlarla karşılaşıyor.
E Beşiktaş da aynı şekilde. Şimdi Beşiktaş Tirana ile karşılaşıyor.
Hı hı.
Tirana'nın stadyumuna bakıyorsun. Herkes şeyi paylaşıyor. Muazzam bir stadyum falan. İşte yirmi iki bin beş yüz kişi. Zemin felaket.
E keşke her şey.
Ya top oynamaya müsait bir alan yok orada. Burada da aynı şeyle karşılaşacak Fenerbahçe.
Hı hı.
Bu tip takımlar genel itibariyle işte suni çim olmasa bile, suni çimde zaten oynamak ayrı bir sıkıntı da. Hem E, çimin ısı düzeyi, hem ısı tutuculuğu, hem topun hareketine engel teşkil eden e, inorganik yapısından dolayı zaten pas yapmak sıkıntılı.
Hı hı. Yapısı. Hı hı.
Şimdi bir de karşınızda hiç top oynamaya e, odaklı olmayan takımlarla oynuyorsunuz.
Bir takım var, evet.
E, adamlar gidiyorlar yedi sekiz kişi, sen bunu açmaya uğraşıyorsun. E, bu takımlarla hem e, yükleme yaptığın süreçte karşılaşmak zorunda kalıyorsun. Kadro mühendisliği yapıyorsun. Diyorsun ki ben işte Ağustos'ta fırsat transferi kovalarım. Nerede Ağustos'ta yapacaksın ki? Temmuz'da maçların başlıyor.
Yani Ağustos'ta fırsat transferi yapacaksan bu maçlara nasıl bir kadro yetiştirirsin?
Haziran'da ligi bitiriyorsun.
Orası.
Futbolculara diyorsun ki bir gidin kafanızı toparlayın.
Bir beş on gün tatil yapın, sonra tekrar toplanacağız.
on gün içerisinde bütün travmalarınızdan arının, sezonun yorgunluğunu atın, başlıyoruz. Yani inanılmaz zor bir süreç bu. Ee, kısa vadede çok aşılabilir bir problem gibi de görünmüyor. Yine yakın zaman içerisinde finansal fair play hikayeleri başlar gibi görünüyor.
Hı hı.
E, futbol gelirleriyle giderleri çok birbirine paralel değil. E, Türkiye'ye dış, dışarıdan yatırım yapacak kişilere cazibe yarattığımız bir marka değerimiz yok. Şimdi bu şöyle olabilir. Polonya Ligi mesela çok izlenen bir lig. E, kaliteden dolayı değil. Potansiyel teşkil eden yeteneklerin orada daimi olarak oynayabilmesiyle alakalı.
Oyuncular var.
Orası mesela çok izleniyor. Oraya e, bir yatırım gidebilir. Aynı zamanda oraya yapacağınız yatırımlar oradaki maliyetlerden dolayı çok fahiş olmasına da gerek yok. Yurt dışından cazibe ve yatırımcı çekmiş oluyorsunuz. Şimdi burada bir adama gidip on milyon euro bonservis veriyorsunuz. üç, üç buçuk milyon, işte bonuslarla dört milyon euroya varan maaşlar veriyorsunuz. Ve bu adam Haziran on beşte sezonu kapatıyor. Temmuz'un on beşinde maça çıkıyor.
Evet, ne kadar sıkışık olduğunu da aslında bu oyuncu nasıl dinlenecek, nasıl adapte olacak?
Yine hani maç analizi gibi başlayıp Türk futbolunu e, yapısını eleştiriyormuşuz gibi oldu ama gerçekten şimdi yazık.
Hı hı.
Teknik direktörlere de yazık. Bu konuda varsa sportif direktörünüz, ona da yazık. Şimdi sponsorlu transferler de yap- yapabilirsiniz. Dünyada yapılan bir şey bu.
Hı hı.
Ben bir adamı sponsor olarak işte ünlü bir yıldızı ya da potansiyel vadeden bir genci Temmuz ayında Avrupa maçına çıkarmak için nasıl ikna edebilirim yani? Senin Avrupa futbolunda düştüğün seviye o kadar kötü ki burada e, liglerinin üçüncüleriyle falan oynuyorsun ve bu liglerin total marka değerleri senin kadro e, maliyetin kadar.
İşte bunu açıklarken insan tabii ki de şöyle üzülüyor yani neden kulüplerimiz bu seviyeden başlıyor diye.
Bizde para var. İmkan var. Personel de var. Sadece planlama yapılacak, bu kadar.
Ee, yapamıyoruz.
Masanın üç ayağı hazır. Planlamayı doğru yaparsak biz Avrupa'nın zaten e, tamam ilk beş lige giremeyiz ama hemen arkasından gelen liglerinden bir tanesi olabiliriz. Bu çok zor bir şey değil.
Takımlarımız bu sene iyi puanlar toplarsa gelecek seneler için bizim için çok avantajlı olacaktır. Şimdi birazcık Fenerbahçe'nin transferlerine geçmek istiyorum. Eğer e, Zimbru maçıyla alakalı e, eklemek istediğim başka bir şey yoksa.
Ama Zimbru maçıyla alakalı ekleyeceğim çok fazla bir şey yok ki. Maçı izlerken ben eziyet çektim. Şimdi burada futbol futbol oynayan bir takım değil. İki tane birbirine açık verme, vermemeye çalışan takımın müsabakasından bir tane daha az açık veren öne çıktı ki burada buraya gelirken oynadığı takım San Marino takımı.
Hı hı. Takım.
Yani San Marino takımını iki bir zor zahmet yenerek gelmiş bir takımla karşılaşacak Fenerbahçe. Fenerbahçe kadrosunun e, yarı az kadrosuyla çıksa zaten ilk yirmi dakikada bitirebileceği bir e, rakibi var şu anda karşısında.
O zaman şimdi e, bu kadronun birazcık da Süper Lig'de ne, yap- ne yapabileceğini konuşalım. E, transferler biliyorsun son olarak Becao da geldi, e, Bartu Elmaz da geldi.
Evet.
E, bunlarla birlikte yapılan işte Djiku, e, Dzeko transferleri, keza Zaha bekleniyor. Şöyle bir bütüncül olarak baktığımızda sen bu kadro e, planlamasını nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'nin transfer politikalarını?
Şimdi Becao'dan başlayalım. Bartuğ'un biraz daha e, transfer edilme gerekçesi farklı gibi görünüyor bana.
Hı hı.
Becao şimdi istatistiksel özelliklerine bakıldığı zaman Serie A gibi savunmacı bir ligde savunmacı sayılabilecek bir takımda biraz daha geride savunarak bu istatistikleri yaptığını söylemek mümkün.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin temel ihtiyacı, bana göre atletik bir stopere ihtiyacı vardı Fenerbahçe'nin bir.
Hı hı.
Bir de şu e, stoper stilleri arasındaki farklara girmek istiyorum. Hazır Fenerbahçe'nin transferlerinden bahsederken, çünkü Fenerbahçe her sene e, defans hattında revizyon yapmasıyla ünlü.
Tabii. Hı hı.
Geçen sene oynayan isimlerin şu anda muhtemelen e, hiçbirisi forma giyemeyecek.
Forma giyemeyecek.
Luan Peres de şu anda mesela geçen senenin nispeten sakatlık sonraki süreçte en iyi adamlarından bir tanesi olan Luan Peres şu anda ıskartada bekleyecek adamlardan bir tanesi olacak. Fenerbahçe iki tane hamle stoperi aldı. Şimdi Beşiktaş'a geçtiğimiz zaman Beşiktaş konusunda da buna benzer şeylerden söz edeceğim. Bana göre iki tane hamle stoperiyle oynamak riskli, takım boyu açısından seni tehdit edici bir unsur. Becao'nun önde baskıyı sevdiği söyleniyor ama Becao'nun ben şimdi bir sezon boyunca seyrettim. Yani bir sezon derken e, tabii geriye dönük birçok uzun yıllardır seyrediyoruz bu ligleri ama tam sezon olarak mesela özellikle izlediğim takımlardan bir tanesi Udinese'ydi. Oradaki başka bir oyuncudan dolayı. Şimdi Becao'yu orada izlediğimde şu kanaate vardım. Becao üçlüyle tolere edilmesi muhtemel stoper türevlerinden bir tanesi olduğu için başarılı addedildiği istatistiklere ulaşabilmiş bir profil.
Hı hı.
Ben sert bir stoper tanımı yapılmasına şu noktada itiraz ediyorum. Becao sert stoper deniliyor mesela. Sertlik e, gayri nizami şarjları içinde barındıran bir kavram değildir. Becao çok fazla kollarını ve ellerini kullanan bir oyuncu.
Hı hı.
Genelde rakiplerine arkadan gelerek müdahale eden stoperler. Benim böyle bir alerjim var mesela. E, bu konuda izleyenlerimizin e, e, affına sığınıyorum. Stoper her pozisyonda rakibe arkadan koşarak yetişiyorsa bir konumlanma problemi var demektir. Bir, eğer hamle stoperi ise doğru noktada geçerli hamle yapmıyor demektir. İki. Becao'yu şimdi editlerle Fenerbahçe taraftarına tanıtmaya çalışıyorlar mesela.
Bana göre.
Orada da bence acizane bir falso görüyorum. Oyuncunun devamlı yerden kayarak yaptığı müdahaleleri gösteriliyor. Stoper oyuncularının bu kadar kayması çok hayra alamet bir icraat değildir.
Hı
Becao'nun hava toplarındaki başarısından söz etmek mümkün. Evet, hava toplarında iyi diyebiliriz. Kime göre iyi konusu birazcık değişir. Djiku'ya göre iyidir. Mesela Fenerbahçe'de Becao Djiku'dan daha fazla hava topu alır.
Hı hı.
Ama ligdeki mesela üst düzey, çünkü Becao'yu üst düzey stoperlerle karşılaştırmamız lazım. E, gidip de Anadolu takımlarındaki rotasyon stoperlerinin hava topu hakimiyetleriyle kıyaslamamak lazım.
Hı hı.
Becao'nun hava topunu Nelson hava toplarıyla kıyaslamak lazım mesela. Orada böyle inanılmaz bir hava topu hakimiyetinden söz etmek çok mümkün değil. Sertlik konusunda da elleri kolları çok çalışan, rakibe fiziksel bazen gayri nizami şarjlar yapabilen, taç çizgisi civarına oldukça fazla çıkan, belki üçlü oynamasından kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı. Hareketler yapıyor. Hı, öyle bir alışkanlığı olabilir.
Taç çizgisi civarına çok fazla çıkıyor mesela, bu yer kaybı anlamına da geliyor.
Geriye dönmesi.
Şimdi hamle stoperleri şayet topla çıkan oyuncular değilse, denge stoperliğini de içinde barındıran bir profile sahip değillerse, ön alanda baskı yapmaları sizin açınızdan avantaj değil dezavantaj teşkil eder. Eğer kısa mesafede çabuk toparlama özelliği yoksa oyuncunun, uzun mesafede ivmelenerek süratlenebilme gibi bir özelliği yoksa, ön alan baskısı yapıyor diye övdüğünüz stoper size dezavantaj teşkil edebilir. Djiku ikinci ve üçüncü hamleleri çok çabuk yapmak için toparlanabilen bir oyuncu ama mesafe uzadığı zaman yetişmekte zorluk çeken bir oyuncu. Becao da mümkün mertebe önde baskı yapmayı seviyor mu?
Hı hı.
Bilmiyorum. Hani önünde boşluk oluştuğu için ya da arkasında iki tane kendini tolere edebilecek stoper daha olduğu için rahat hareket ediyor olabilir.
O yüzden ileriye gelmede bir cesaret.
Şimdi burada daha fazla sorumluluk alanı olacak ve bu sorumluluktan daha az sayıda oyuncu mükellef olacak. Yani üç oyuncu bir alan konforuna sahiptir üçlü savunma sistematiğinde. Beşlide daha da dar sorumlulukları oluyor oyuncuların.
Hı hı.
Şimdi burada daha fazla sorumluluk sahibi olacaksın. Şu bölgenin tamamı sana kalacak. Bir de sağ tarafta Ferdi'nin oynadığını varsayarsak Ferdi'nin kademe meselesine de Becao bakacak. Bu açıdan şöyle bir avantaj teşkil edebilir. Becao Ferdi'nin kademesine üçlü oynama alışkanlığından dolayı iyi girebilir. Ama bu sefer Becao'nun kademesine girecek bir defansif oyuncuya ihtiyacı olur Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin bir defansif orta saha oyuncusuna kesinlikle ihtiyacı var.
Hı hı.
Bence e, ismi geçen oyuncuların ikisi de üst düzey isimler. Birisi Salih Özcan, birisi Emre Can.
Hı hı.
Emre Can'ı biliyorsunuz stoperde oynayabilme özelliğine sahip bir oyuncu. Avrupa'nın üst düzey takımlarını gezmiş, dolaşmış. Hiçbirisinde de bence sırıtmamış.
Hı hı.
Hepsinde de ortalama üstü performans vermiş. Türkiye Ligi'nin üstünde olan bir oyuncu Emre Can. Salih Özcan biraz daha farklı türevde bir oyuncu. Defansif orta saha olarak bence e, Türk milli takımının en iyisi. Emre Can zaten Alman e, milli takımının havuzunda yer aldığı için en iyisi Salih Özcan. Aynı zamanda Salih Özcan biraz daha öne de atabileceğiniz altı sekiz, işte sekiz demiyorum.
Bir oyun.
Hani altı ve altı sekiz oynayabilecek türevde bir oyuncu. Salih Özcan biraz daha elinizi rahatlatabilecek türevde. Emre Can biraz daha sizi garantiye alabilecek türevde bir oyuncu. Fenerbahçe bu noktada şaşırtıcı biçimde işte geçtiğimiz yıllara kıyasla doğru hedefleri belirlemiş gidiyor gibi görünüyor ama
Doğru isimlere gidiyor, doğru rollerle.
Becao bu noktada bana göre doğru tercih değil.
Hı.
Djiku da bu noktada bana göre doğru tercih değil. Şimdi burada iki tane eksi yazdıysak şayet bunların eksilerini artıya çevirmek için defansif orta saha ve sekiz numaralarda daha kompleks özelliklere sahip isimlere gitmek durumunda kalıyorsunuz. Kadro mühendisliği dengesi açısından.
Dengelenmesi amacıyla.
Şimdi burada Fenerbahçe kadrosunu eleştiriyormuşuz gibi görünmesin. Ben e, oyuncu özelliklerine şöyle bakıyorum. Neden alındı, ne bekleniyor?
Hı hı.
Kadro içerisindeki yeri ne olacak? Bu oyuncunun ekstraları neler?
Ne verir ne vermez.
Avantaj olarak size ne yaratacak? Bu avantajları verirken sizden neyi götürecek?
Aslında burada sen bir filtreleme yapıyorsun.
Tabii ki. Ya Galatasaray kadrosuna da aynısını yapıyorum.
Hı hı.
Ben bütün takımları eleştiriyorum. Fenerbahçe'yi de eleştiriyorum, Beşiktaş'ı da, Galatasaray'ı da.
Hı hı.
Hatta Galatasaraylılar dün sanıyorum yayınlanan videodan dolayı, bir Paredes'ten dolayı bayağı bir bize eleştirdiler o noktada.
Hı hı.
Ama ben inandığım şeyleri söylemeye çalışıyorum ve oyuncudan takıma gitmekten ziyade takımdan oyuncuya doğru inmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Doğru yöntemin de bu olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Djiku'sundan bahsettik, Becao'sundan bahsettik.
Hı hı.
Kadro mühendisliğindeki eksiklerden söz edelim. Birazcık bu noktada spoiler verdik. Fenerbahçe'nin ön tarafı kalite, kalibre, isim ve psikolojik üstünlük açısından şu anda inanılmaz ağır bir ön kütle.
Hı hı.
Ön tarafta Kent'i de dahil edebiliriz bu denkleme.
Yıldızlar.
Çünkü Kent de oldukça üçüncü bölgeye yakın, işte çok skor katkısıyla bahsedilmeyen bir isim ama doğru rolde doğru şekilde kullanılırsa ve çakışmazsa herhangi bir oyuncuyla görev alanı oldukça efektif bir kanat oyuncusu.
Hı hı.
Daha Zaha'dan söz ediliyor. Zaha gelir mi gelmez mi bilmiyorum. O da başlı başına çok büyük tehditlerden bir tanesi. Şimdi ön tarafta böyle bir yapı kurdunuz. Bu ne demek? Şimdiye kadar işte Vitor Pereira ile mesela bazı scouting hamleleri yaptı. Kim Min-jae bunlara dahil edilebilir. Birçok isim sayılabilir. Zaten Vitor Pereira'nın bu noktadaki kabiliyeti muazzam. Ee, Türkiye'de sportif direktörlük yapmış birçok isimden daha iyi sportif direktör Vitor Pereira. Teknik direktörlüğünü ayrı tartışırız. Şimdi böyle bir yol izledi Fenerbahçe. Şöyle bir sıkıntı var. Kadro mühendisliği içerisinde ilk on birin içerisinde dört beş tane scouting hamlesi olursa, hepsi aynı zamanda patlayıp maksimum performanslarına eş zamanlı olarak yürürse şampiyon olursunuz. Ama bunların içerisinde bir adaptasyon, oryantasyon süreci olursa, çevresine olan tesirlerine bir e, filtreleyip kendisine doğru rolü belirlemeye çalışırken geçen süreçte sıkıntılar yaşarsa Fenerbahçe şimdiye kadar yaşadığı sıkıntıları yaşıyor.
Hı hı.
Geçen sene Fenerbahçe ne oynuyordu? Ön alanda agresif bir baskı, ikinci toplara mümkün olduğunca ön taraftayken basalım. Burayı aşarsa Fenerbahçe'yi sıkıntı yaşar. O yüzden biz stoperlerimizi birebir rakiple bırakmayacak şekilde baskı uygulayalım mantığını uyguluyordu. altı yedi kişiyle baskı uyguluyordu. Yapabildiği maçlarda sürklase etti.
Yapamadığım maçlarda.
Yapamadığı maçlarda rakibine verdiği koridorlarda Fenerbahçe'yi deldiler dikine biçimde. Şimdi Fenerbahçe burada benzer sıkıntıları yaşamaması için merkez orta sahasını çok kuvvetli kurgulamak zorunda.
Hı hı.
Fenerbahçe merkez orta sahasında kendisini taşıyacak en az iki oyuncuya ihtiyacı var.
Minimum iki kişi.
Tabii ki Szymanski bu oyunun Ofansif savunma tarafında etkin olacak oyuncu. Şimdi ofansif savunmada etkin olacak oyuncu Dzeko bir kere zaten kendi alanını tutar. Yapması gereken görevi yapar. Ondan zaten kimse işte deliler gibi pres yapıp işte iki tane oyuncuyu hayatından bezdirmesini falan beklemiyor.
Eks-, evet, onu beklemiyor.
Alanını korusun, birebir eşleşsin. Ekstra pas istasyonu yaratacak savunma oyuncusu kalmasın ortada, yeter. Arkasında Tadic var. Tadic'in zaten e, bölge disiplini haricinde bir savunma özelliği beklememeniz lazım. Çünkü Tadic'i bir kere içinde, e, içinde bulunduğu kariyer hep üst düzey potansiyelle oynadığı ve maksimum performansı gösterdiği bir kariyer. Oradan bu adamı getirip de fiziksel olarak düşme evresinin bir basamak öncesinde at gibi koşturursanız skor katkısından mahrum kalırsınız. Kent burada çok önemli unsur. E, Kent'in defansif katkısı şayet eksik kalırsa Fenerbahçe iki kişiyle orta sahayı komple taşımak zorunda kalacaktır.
Hı hı.
Çünkü Szymanski dediğim gibi, yani bu çok kullanılan bir tabir değil, özellikle altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Ofansif savunma anlamında Szymanski işe yarayacaktır. Orta sahanın bir de defansif yüzü olması gerekiyor. Bu noktada işte gidilen isimler Salih Özcan ve Emre Can.
Salih Özcan, Emre Can.
İsmail Yüksek de bu denklemin içerisinde yer alacaktır ama burada şöyle bir sıkıntı var. Becao'nun ayağı çok düzgün değil. Djiku'nun sol stoperden üçüncü bölgeye attığı pas isabet oranı oldukça yüksek seviyededir. Fakat kısa pas isabetlerinden ve doğru istasyonu bulma, ondan sonraki akını yönlendirme açısından vereceği paslarda çok ciddi anlamda muazzam bir stoper. İşte ayağı düzgün falan diyemiyoruz. O yüzden bu noktada defansif orta saha oyuncusunun kendi ekseni etrafında çabuk dönen birisi olması önemli. Aynı zamanda kanat oyuncularının ekstra opsiyonu daha ikinci bölgedeyken yaratması önemli.
O zaman e, Fenerbahçe'nin savunma kurgusunu, defans tandeminin çok da birbirine tamamlayıcı oyuncular olmadığını düşünüyorsun. Bu yüzden kadronun kalanına en azından e, orta sahaya ekstra bir yoğunluk verilmesi gerektiğini düşünüyorsun. Çünkü dengelenmesi açısından.
Ya Djiku mesela bonservissiz, Becao'ya ciddi bir para ödendi.
Hı hı.
Ben bu paralara Fransa'dan bu oyunculardan alabileceğiniz katkıyı savunma anlamında verebilecek, aynı zamanda takımı öne de çekip atletik özellikleriyle dinamik olarak sizi geriye koşarken de öne çıkartabilecek türevde en az iki tane daha oyuncu bulabilirdim. Ha bunlara güvenilip oynatılır mı bilmem. Şey diyorsanız mesela Becao şey stoperi, e, Lugano tipi stoper. Lugano nedir mesela? Fenerbahçe'nin işte şampiyonluk mücadelesiyle özdeşleşmiş hırslı, sertliği üst düzey falan bir isimdir.
Bir isim.
Becao'yu da tip itibariyle o türevde stoper şeyini yerleştirebiliyoruz.
Oraya
Ama mesela buna yatırım yapılabilir miydi? Yani buna mı yatırım yapılmalıydı? O birazcık tartışmalı olur.
o biraz soru işareti.
Takım boyu meselesini çözmek tamamıyla merkez orta sahaya kalacak.
Hı hı.
E, merkez orta sahaya güvenip Fenerbahçe kontra yeme riskini göze alıp savunmasını ön plana çıkarmak zorundadır artık an itibariyle.
Hı hı.
Yoksa dönen ikinci topları toplamaya çalışırken o orta saha ikilisi helak olabilir. Szymanski'yi de kendi bölgesinden çok daha geride savunma yaptırmak zorunda kalabilirsiniz. Bu noktada İsmail Hoca'nın en büyük zorluk çekeceği nokta bir, kadro mühendisliğinden kaynaklanan takım boyu sorunsalı. İki, takımdaki rollerin birbiriyle kesişmeyecek şekilde ayarlanması. Üçüncüsü, e, hedeflenen noktanın bundan sonra yapılacak oyunculara çok fazla, yani bundan sonra hamle yapılacak oyunculara çok fazla endeksli olması.
Yani çok iyi tercihler olması lazım. Onda on vurulması gerekiyor yani.
Fenerbahçe Zimbru'ya karşı alan savunması yapacaktır.
Hı hı.
Yapmalıdır.
Hı hı.
Alan savunmasını yapın, bırakın birebir eşleşmek çok önemli değil. Zaten tehlike bölgesinin haricinde oyuncuların topla buluşması da çok problem değil. Fenerbahçe rahatlıkla bunu aşar.
Hı hı.
Ama turnuvalarda mücadele etmek başka bir olay. Uzun vadeli lig yolculuğunda mücadele etmek başka bir olay. Fenerbahçe bu kadar transfer yaptı. Hala transfere ihtiyacı var. Bunun ne demek olduğunu yorumlarda sevgili arkadaşlarımıza bırakıyoruz.
Evet, aslında burada da sizin, e, yorumlarınızı bekliyoruz. Bu kısmı eklemek istediğim bir şey var mı transferlere, yoksa kapatalım?
Fenerbahçe umuyorum e, konferans liginde gruplara kalır.
Hı hı.
Gruplarda da olabildiğince yüksek seviyede puan toplar. Türk futbolunu olması gereken seviyeye çıkarmamız için Fenerbahçe'nin de, Beşiktaş'ın da, Trabzonspor'un da, Adana Demirspor'un da, Galatasaray'ın da başarılı olması lazım. Ben bu noktada samimiyim. Sosyal medyada beni yıllardır tanıyan herkes de bu samimiyetimi bilir.
Hı hı.
Ben bütün takımlarımızın Avrupa'da başarılı olup Avrupa'daki başarılarımızla birbirimizle yarışmamız gerektiğini düşünen tarafındayım işin.
Yarışmalı.
E zaten benim bu noktada ayırdığım zaman hepsine eşit. Ben Fenerbahçe'yi de aynı zaman diliminde izliyorum. Beşiktaş'ı da Galatasaray'ı da diğer takımları da. Bu noktada benim gözümde kesinlikle bir ayrım yok. İki takımımız da Konferans Ligi'nde umarım maksimum düzeyde başarı elde eder ki ülke puanımız yükselsin.
E, sizler de, e, ufak bir analiz etti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.